Bim aktüel ürünler on dokuz Ocak iki bin yirmi dört kataloğunda yine çok fazla sayıda değişik rengarenk aktüel malzemeler var. Hep birlikte inceleyelim. yüz kırka yakın ürünü hızlı hızlı geçeceğim çünkü bayağı bir şey var. Arnica Blender seti bin T L. Emsan granit tencere seti. Bunda da arkadaşlar bir tava, bir sahan, iki tane de tencere var. Biri derin, biri karnıyarık. Yani bir mutfakta lazım olacak bütün şeyler. bin beş yüz lira. Emsan otuz parça çatal, kaşık, bıçak takımı bin iki yüz lira. Emsan alüminyum döküm kek kalıbı iki yüz seksen T L. Emsan derin saklama kabı yirmi dört santim çapında iki yüz yetmiş T L. Emsan derin saklama kabının yirmi santim çapında olanı iki yüz otuz lira. Emsan derin saklama kabının on sekiz santim çapında olanı var. Bunun da fiyatı iki yüz T L. Videonun başında kısaca bir hatırlatma yapalım. Destek olmak için lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum değerli dostlar. Sağ olun, var olun. Chef's derin tencere iki yüz doksan T L. Salata kurutucusu doksan lira. Cooklove metal saplı servis maşası silikon uçlu şekilde yetmiş T L tanesi. Hobby Life'ın tek fiyatlı mutfak gereçleri var. Böyle, e, kapaklı hamur leğeni var. Büyük leğen var. Daha sonra kapaklı yine saklama kabı var. kırk dokuz elli. Renkli kapaklı bardak kavanoz kırk yedi elli. Metal kutu sekiz yüz mililitre çay, kahve, şeker için kırk yedi elli. Braun filtre kahve makinesi bin beş yüz lira. Tefal düdüklü tencere altı litrelik hacmiyle üç bin sekiz yüz T L. Kütahya porselen rölyefli porselen yemek takımı sekiz yüz lira. Fakir toz torbasız elektrikli süpürge Atria serisi on dokuz Ocak iki bin yirmi dört BİM indirimlerinde iki bin beş yüz lira. Kumtel dijital mikrodalga fırında BİM çeyizlikleri arasında bin sekiz yüz T L. Benante bambu altlıklı porselen fincan seti ikili set fiyatı yüz kırk lira. Rakle desenli meşrubat bardağı dört yüz C C seksen T L üçlü set fiyatı. Üçlü rakle desenli su bardağı var. Bu da altmış beş lira. Çok güzel böyle kırmızı, kelebekli ve yapraklı bir desen var. Kapaklı şeffaf buzdolabı organizeri otuza on altı santim kırk yedi elli. Okyanus Home'dan çift baskılı kepçe altlığı ya da peçetelik tanesi otuz dört elli. Hobby Life desenli kahve bardağı farklı desenlerde on bir T L.
Kütahya porselen çay fincan seti on iki parçadan oluşuyor. altı tane fincanı, altı tane tabağıyla iki yüz doksan T L. Lav kilitli saklama kaplarına geldik şimdi. bin yüz elli cc hacimli olan altmış dokuz elli. yedi yüz yirmi cc olan kırk dokuz elli. dört yüz cc olanın fiyatı da kırk bir elli. Lav kilitli saklama kaplarından en küçük boyu üç yüz yetmiş beş cc ki buna da, e, böyle kahvaltılık koyabilirsiniz. Gıdalardan koyabilirsiniz. Artanlardan otuz, otuz dokuz elli. Hobby Life katlanabilir çocuk küveti otuz üç litrelik üç yüz yirmi T L. on dokuz Ocak bim kataloğunda hemen baştan söyleyelim arkadaşlar. Özellikle, e, annelerimiz, anne adayları, bebek bekleyenler, e, bence sonuna kadar izleyin. Çok fazla sayıda çocuk ve bebek eşyası da var. Hobby Life katlanabilir çamaşır selesi otuz sekiz litrelik yüz yetmiş beş lira. Hobby Life katlanabilir su kovası on iki litrelik yüz beş T L. Hobby Life katlanabilir maşrapa otuz dokuz elli. Ofis Bazar raflı çalışma masası bin T L. House Pratik'ten Newton denge topları yüz beş lira. A B S valizlere geldik şimdi. Büyük boyu altı yüz seksen T L. Orta boyu beş yüz seksen. En küçük boyu da dört yüz seksen lira. Polar gömlek erkekler için bir açık bir koyu renk seçeneğiyle iki yüz yirmi T L. Polar alt çocuklar için yedi on yaş arası yetmiş lira. Hayvan figürlü panduf çocuklar için otuz bir otuz dört numara aralığında yüz yirmi T L. Bebekler için peluş figürlü eldiven seksen T L. Peluş kulaklık kız ve erkek çocuklar için elli dört elli. Nakışlı ev patiği çocuklar için kırk dört elli. H P Notebook Ryzen beş on bir bin T L. Kodu da yazıyor yedi N ile başlayan. İnternette detaylı özelliklerine bakıp inceleyebilirsiniz. Tercih sizlerin değerli dostlar. H P tanklı yazıcı dört bin sekiz yüz lira. Honor Choice Bluetooth kulaklık bin T L. Honor Choice akıllı bileklik, bunun da fiyatı bin lira. Honor Choice Bluetooth kulaklık X beş Lite serisi yedi yüz T L. Yeni gelenlere hoş geldiniz diyelim. Destek olmak için beğen tuşuna basmayı unutanlara da kısaca bir hatırlatma yapalım. House Pratik uzay figürlü ışıklı kumbara iki yüz altmış lira. Nordmende elli beş inçlik Android L E D televizyon on bin beş yüz T L. Işıklı mini Bluetooth hoparlör yüz yirmi beş lira. Escrito hareketli dizüstü bilgisayar yükseltici iki yüz elli T L. Polo Smart'ın tablet telefon tutucusu kırk lira.
Nordmende elli inçlik Android televizyon dokuz bin üç yüz lira. Nordmende kırk üç inçlik Smart T V altı bin yedi yüz T L. Senna otuz iki inçlik L E D televizyon, bu markayı da ilk defa görüyorum, dört bin üç yüz lira. Şimdi bakalım çocuklar için, bebekler için neler var. Desenli mama tabağı on dört elli. Desenli mama kasesi on iki elli. Deluxia yumak altmış beş lira. Kitty Baby yumak altmış beş T L. Üçlü set fiyatı bu arada arkadaşlar. Yumak favori üçlü farklı renklerde altmış beş T L. Dora yumak üçlü elli beş T L. Bunda da bayağı bir renk seçeneği olacak. on dokuz Ocak'ta BİM Market mağazalarında Atlas yumak üçlü elli beş T L. Favori yumak üçlü elli beş lira. Valla bu Atlas'ın, Favori'nin, diğerlerinin böyle hepsinin ayrı bir kullanım alanı var herhalde. Kimiyle, e, kimisiyle mesela kese oluyor. Kimisiyle efendime söyleyeyim kazak oluyor, hırka oluyor, patik oluyor. Tanja yumak üçlü elli beş lira. Trend Cake yumak mesela bundan böyle kilim, kırlent kılıfı falan yapıyorlar. kırk dokuz elli. Bebek basamağı doksan T L. Kulplu klozet adaptörü kırk dokuz elli. Çocuk küveti filesi otuz dokuz elli. Pamuklu bebek battaniyesi iki farklı deseniyle yüz on T L. Flanel lastikli bebek çarşafı altmışa yüz yirmi santim yüz lirayken bebek alt açma organizeri doksan T L. Bebek yorganı yüz kırk beş lira. Silikon bebek yastığı elli beş T L. Baskılı dolgulu kırlent otuz dokuz elli. Pijama takımı yüz on T L. Tekli bebek badisi üç on iki ay aralığı otuz yedi elli. Çocuk çatal kaşık seti seksen beş lira. Biberon kurutucu otuz dört elli. Süt mama saklama kabı yirmi dört elli. Flanel bebek nevresim seti yüz doksan lirayken başka neler var arkadaşlar? Ağız mendili dörtlü yirmi iki elli. Güzel yurdumuzun dört bir köşesine selamlar olsun arkadaşlar. Bizleri hangi şehirden, hangi ilçelerden, nerelerden izliyorsunuz? Yorumlar kısmında belirtin ki selamlarımızı gönderelim. V, V markasından cam biberon seti sıfır altı ay yüz yirmi beş mililitre iki yüz elli mililitre yüz yirmi T L. V Baby'den biberon seti yüz beş lira. V Baby silikon diş kaşıyıcı otuz iki elli. Saplı emzik kutusu da otuz iki elli. Güvenlik ürünleri elektrik prizlerini kapatıcı, çekmece kilidi, dolap kilidi, köşe koruyucu on yedi T L. Peps, Bepsi pipetli bardak doksan dokuz lira. Bepsi damaklı emzik ikili kırk dokuz elli. Bepsi desenli emzik askısı otuz iki elli iken V meyve süzgeci kırk altı elli.
V Mini cam alıştırma bardağı kırk iki elli. Barbie lisanslı oyun çadırı iki yüz elli lirayken Yükselen Zeka Tükenmeyen Sticker kitabım yüz seksen lira. Büyük tekerli jumbo araba yüz yetmiş T L. Lili saçlı konuşan bebek yüz kırk lira. Oyuncak kutusu yirmi iki litre güzel bir deseni var yetmiş beş T L. Piccolo Mondi çocuk prenses saçı elli dokuz lira. Lisanslı ikili top elli yedi elli. Teleskop ilkokul zihninden problemler, problemler kitapları otuz dokuz elli. Martı üç boyutlu hikaye kitapları otuz dört elli tanesi. Karma meyve ve hayvanlar otuz dört elli. Ditoy eğitici buzdolabı magneti otuz iki elli iken mini arabalar on yedi elli. Fisher Price neşeli piyano dört yüz otuz T L. Clementoni ışıklı peluş baykuş dört yüz lira. Fisher Price eğitici oyun kumandası üç yüz lirayken Clementoni ışıklı sesli bebek radyosu üç yüz T L. M G S oyuncak basmalı tren yüz altmış lira. Koordinasyon oyunu da yüz altmış T L. Geometrik şekiller oyunu yüz otuz liraya alabilirken Ditoy eğitici denge kule oyunu da yüz otuz T L. Tummy Time aynalı zeka kartları yüz lira. Bebek kule oyuncakları yüz T L. Go Kid eğlenceli şekiller oyunu seksen lirayken Bebeğime ilk yüz soru yetmiş lira. Kurmalı banyo oyuncakları çocuğunuza banyoyu sevdiriyor yetmiş T L. Yumurta eşleştirme oyunu yetmiş lira. De- demiştim çocuklar için ve bebekler için çok fazla sayıda ürün var. Duysal oyuncak tırtıl elli beş T L. Bultak küp kırk dokuz elli. Parmak kukla beşli otuz dört elli iken çıngırak diş kaşıyıcı otuz iki elli. Manyetik çubuk puzzle yirmi dört elli. Hareketli kitaplar yirmi bir elli tanesi. Hışırtılı bez kitabım otuz dört elli iken Neşeli Gözler boyama kitapları otuz dört elli. Gili, Giligilis ilk kitaplarım on dört elli. Afacan yumurtalık yirmi bir elli. İlk adım arabam iki yüz elli lirayken Bebek aktivite halısı da iki yüz elli T L. Oyuncak dönen çılgın kule yüz seksen T L. Bloklu kamyon yüz altmış lira. Banyo oyuncağı yüz otuz T L iken Ditoy Red K yüz otuz lira. İlk hayvanlarım, ilk kütüphanem hepsi bir arada doksan T L. İlk yüz sözcük farklı çeşitlerde Ditoy'dan, bunun da fiyatı seksen lira. Vallahi çok sayıda ürün vardı. Nefesim yettiğince, dilim döndüğünce sizlere anlatmaya, haber vermeye çalıştım arkadaşlar. Lütfen sizler de bir dakikanızı ayırıp destek olmayı, videonun altına iki satır yorum yazmayı ve beğen tuşuna basmayı, ayrıca zil işaretine basıp da bildirimlerin tümünü açmayı sakın ama sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı günler.